Pakiki pakiki pakikiyle bilgisayarlar zamanı. Pakiki pakiki pakikiyle bilgisayarlar zamanı.
Oh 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 oh. Oh, bu kaşıma çok iyi geldi.
Güzel parmakların kaşıntını geçirdi mi?
Geçirdi ama sanırım tırnaklarım biraz uzamış.
Hemen keselim bir tanem.
Arkadaşlar, siz de tırnaklarınızı kesiyor musunuz?
Oh, kızlar oje sürerken tırnaklarını kullanıyor. Eğer tırnaklarımız olmasaydı tırnaklarımızı kesemezdik. Hep uzun kalırlardı.
Tırnak olmasaydı parmaklarımızın şuraları olmazdı. Çok uzayınca bazı arkadaşlarımızı yanlışlıkla tırmayabilir. Böyle batabilir tırnak.
Bir şeyleri çizmeye, yırtmaya, buramıza kum gelmesin diye, içimize kum girmesin diye yararlı. Tırnaklarımız şeye basır, bir yerleri çizmek için, batırmak için, mesela dağa çıkmak için öyle. Ya da oraya iple de çıkabilirsin böyle, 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 böyle. Parmaklar dokunmamız için oyuncak, çatal, bıçak, kaşık hepsi.
Var ellerimde parmaklar mini mini. Toplam 10 tane saymayı denedin mi? Parmak ucunda tırnaklar mini mini. Toplam 10 tane saymayı denedin mi? Mini minicik parmaklarım, mini minicik tırnaklarım, mini minicik parmaklarım, mini minicik tırnaklarım. Serçe parmaklar ellerimin ucunda, yüzük parmaklar hemen onun yanında. Orta parmağım işaretten bir önce, baş parmağımla etti 5 tane işte. Mini minicik parmaklarım, mini minicik tırnaklarım, mini minicik parmaklarım, mini minicik tırnaklarım.
İşte parmaklar her işime koşarlar. Tutup kalemi resimleri yaparlar. Parmak izim var parmakların ucunda. Farklı olurmuş herkesinki aslında. Mini minicik parmaklarım, mini minicik tırnaklarım, mini minicik parmaklarım, mini minicik tırnaklarım. İki elimde toplam 10 tane parmak. Parmak ucunda tırnaklar ne de parlak. Uzar gitgide ellerimde tırnaklar. Kesilince de hiç acımazlar. Mini minicik parmaklarım, mini minicik tırnaklarım, mini minicik parmaklarım, mini minicik tırnaklarım, mini minicik parmaklarım, mini minicik tırnaklarım, mini minicik parmaklarım, mini minicik tırnaklarım.
Tırnakların ve parmakların bize ne olduğunu açıklayabilir misin tatlım?
Tabii ki hemen anlatayım. Tırnaklar... Önce törpülemem bitsin sonra cevap vereyim. Olur mu anne?
Ha, olur tatlım.
<laughs> Parmaklarımızın ucunda parmak izlerimiz var. Ve biliyor musunuz? Bu parmak izleri dünyadaki bütün insanlarda farklı. Evet, herkesin parmak izi kendisine özel.
Sevmek için, sevmek için, okşamak için bulunuyor. Ve böyle piyano çalmak için, gitar çalmak için, saz çalmak için, kef çalmak için, davul çalmak için yarıyor.
Tırnaklarımız olmasaydı kaşıyamazdık. Bir şeyi yırtmak istediğimizde yırtamazdık.
Bu onlar parmak finger. Değil mi? Finger değil mi? Fingerlarla bir tane şeyler tırnak kesebiliriz. Fingerlar değil mi? Tırnaklarımızı buraya kesebiliriz. Ama zaten benim pislerim çıktı parmağımdan.
Pakiki pakiki pakikiyle bilgiseller zamanı. Pakiki pakiki pakikiyle bilgiseller zamanı.